Geçen hafta iki bölüm birden yayınlandığı için bugün Welcome to Derry'nin üçüncü bölümü yayınlanmayacak ve dizinin yeni bölümünü haftaya pazartesi izleyebileceğiz. Bu yüzden ben de farklı bir içerik hazırlamaya karar verdim. Çünkü yeni dizide ortaya çıkan bir karakter sayesinde aslında yıllardır konuşulan ama son zamanlarda popüler hale gelen bir konu vardı. Stephen King'in sadece romanları değil aynı zamanda filmleri de ortak bir dünyada geçiyor. Stephen King korku hikayeleri yazarı olarak nam salmış olan bir adamdır. Şimdiye kadar çok iyi eserler ortaya çıkaran bu adam zaman zaman fantastik hikayeler ve zaman zaman da dramatik korku hikayeleri yazmıştı. Ancak tüm bu fantastik yaratıkların ve çok boyutlu varlıkların aynı evrende yaşıyor olması resmen bir sinematik evren kurulduğunu gösteriyor. Kingverse olarak da bilinen bu dünyada Pennywise'tan tutun da Shining'e kadar uzanan pek çok hikaye bulunuyor. Bu hikayelerin çoğu bölgesel yaşandığı için aslında birbirleriyle çelişmiyorlar. Mesela Pennywise'ın Derry kasabasında yaptığı şeyler bölgesel ve bölgesel olduğu için sadece Derry'de yaşayan belli başlı çocuklar haberdarlar. Hatta Derry'de yaşayan çoğu yetişkin, en azından insanların yüzde doksan dokuzu falan Pennywise'ı tanımıyor bile. Korku romanlarının büyük bir çoğu bölgesel olduğu için aynı dünyada geçmeleri pek de şaşırtıcı sayılmaz. İlk olarak The Dark Tower filminden başlayalım. Bu film hakkında daha önce Welcome to Derry incelemelerinde ve Pennywise hakkında konuştuğum videolarda belli başlı detaylar vermiştim. The Dark Tower çoklu evren bağlantısı açısından gerçekten önemli bir yapımdı. Bu filmde Walter Padick olarak gördüğümüz karakter yine Stephen King'in yazarlığını yaptığı The Stand isimli korku dizisinde yer almıştı. Bu karakter Stephen King'in kaleme aldığı bir figür olarak şimdiye kadar üç farklı aktör tarafından birbirinden farklı yapımlarda karşımıza çıktı. Stephen King romanlarından uyarlanan ve aynı projenin reboot'u olan yapımlar da var ama sonuç olarak tek bir karakteri birden fazla yapımda görüyoruz. Aynı şekilde benim bu videoyu hazırlama sebeplerimden biri olan Welcome to Derry dizisinde gördüğümüz Dick Hallorann karakteri The Shining'de karşımıza çıkmıştı. Bu karakterin geçmişte orduya katıldığı ve bir askeri geçmişi olduğunu biliyorduk. Ancak bağlantı noktası olarak Derry kasabasında görevlendirilmesi yine hikayeler arasındaki bağlantıyı güçlendirdi. Çünkü aslında bu karakter romanlarda da It serisinde geçiyordu ancak bu kadar kemik bir rolü yoktu. Stephen King evreni Marvel ya da D C gibi stabil değildir. Oldukça karışık ve herhangi bir izleme sırası bulunmuyor. Stephen King evreninin en tehlikeli düşmanı Crimson King olarak bilinen bir karakterdir. It serisinde gördüğümüz Deadlight yani ölüm ışıkları yani Pennywise onun emrindedir. Hani Welcome to Derry dizisinde ordu Pennywise'ı bir silah haline getirmek istiyor ya, Pennywise zaten birinin silahı. Pennywise'ın ipleri Crimson King yani Kızıl Kral'ın elinde. Kızıl Kral sadece evrensel bir düşman değildir. Çünkü Kızıl Kral Dark Tower'da dahil olmak üzere tüm çoklu evreni başlatan karakterdir. Yani Maturin ve Pennywise'dan bir tık daha güçlüdür. Crimson King'in hikayesi Marvel Comics tarafından yayınlanmıştı. Kısaca bahsetmek gerekirse güçleri Pennywise'a benzerdir. Şekil değiştirme ve manipülasyon konusunda uzmandır. Ek olarak bu karakter kaosa hükmetmeyi seviyor.
Crimson King'in tamamen ele geçirdiği ve yönettiği evrenlerde bulunuyor. Ancak bu karakterin Pennywise gibi zaafları yok. Stephen King filmlerinde Dark Tower dediğimiz bu yapı evrendeki Yggdrasil gibi bir şey. Çoklu evreni düzen içinde tutan tek yapı Dark Tower'dır. Elbette bu sembolik bir şey ama gerçekten Stephen King'in esinlendiği çok fazla şey var. Sonuçta korku hikayeleri yazmak için onlara bir orijin vermek gerekiyor ve bunun için de farklı boyutlar ya da evrenler devreye giriyor. Geçmişte Kızıl Kral, Kara Kule'yi devirerek tüm varoluşa son vermeyi denemişti. Bu sayede çoklu evren yıkılacak ve kaos hüküm sürecekti. Aslında Kızıl Kral ve Pennywise'ın amacı çok benzer. Sadece Pennywise karakteri onun çok daha alt sürümü gibi bir şey. Olayları Marvel evreni açısından yorumlarsak Stephen King hikayeleriyle gerçekten benzerlikler var. Marvel'da da Yggdrasil'i yok etmek evrenleri kaosa sürükler ve bu durum kaostan beslenen varlıkların işine gelir. Stephen King hikayelerinde yer alan kötü adamların büyük bir çoğunluğu Kızıl Kral'a hizmet ediyor. Seride yer alan tüm kötü varlıkların amacı ortaktır. Eğer Kara Kule'yi yıkarlarsa evrendeki düzen tamamen son bulur. Bunun üzerine tüm diyarlar Todesh Darkness olarak bilinen kaos boşluğuna sürüklenir. Pennywise gibi daha birçok farklı kötü varlığın geldiği yer aslında burasıdır. Şimdi elbette Kara Kule'nin hikayesini ve kurtuluşunu anlatmak çok daha uzun ve ayrı bir videonun konusu olur dostlar. Sanmayın ki filmi izlemek yeterli olacaktır. King'in sekiz farklı romanında kulenin detayları ve önemi anlatılıyor. It serisindeki Maturin, yani şu her yapımda karşımıza çıkan kaplumbağa, Kara Kule'yi koruyan kadim varlıklardan sadece bir tanesidir. Zaten bu nedenledir ki It serisi diğer Stephen King hikayelerinden çok daha kapsamlı ve detaylıdır. Çünkü Kara Kule tüm hikayelerin ortak merkezindedir. Hemen devamındaysa It serisi geliyor. Bu hikayedeki Maturin kulenin koruyucularından biriyken It yani Pennywise Maturin'e düşmandır. Kara Kule'ye de düşmandır ancak Pennywise zaafları olan bir varlık olarak dünyaya geldiği için yeterince zarar veremiyordu. Yani It serisi mitolojik olarak Stephen King romanlarıyla bayağı büyük bağlantılara sahip. Hemen sonrasında ise The Shining geliyor. Shining'i izlediniz mi bilmiyorum ama pek çok korku filmine ilham veren bir hikayesi vardır. Ek olarak Welcome to Derry dizisinde gördüğümüz Dick karakteri Shining'de bahsedilen özel bir telepati gücüne sahipti. Zihin okumak, hayaletleri ya da geçmişte yaşanan olayları görmek, tehlikeyi önceden sezmek ve telepatik iletişim kurmak gibi özellikleri bulunuyor. Stephen King dünyasında bu özellik nadiren de olsa belli başlı insanlarda doğal olarak yer alıyor. Yani Shining dediğimiz kavram aslında çoklu evrenin temel psişik gücüdür. Şimdi gelelim artık tüm anlattığım bu olayları toparlama kısmına. Dick, Shining enerjisine sahip olan bir karakterdir. Bu enerji onun zihni ve ruhuyla bütünleşmiş durumda. Pennywise de insanların ruhuyla beslenebildiği için bu parıltıyı hissedebiliyor. Shining filminde oteldeki ruhların bu enerjiyle beslenip daha da güçlenmesi gibi düşünebilirsiniz. Pennywise neden özellikle çocuklara hedef alıyor sorusunun bir diğer cevabı da aslında Shining'de bizlere veriliyor olabilir. Çünkü Derry kasabasındaki diğer çocuklarda da Danny'deki gibi bir Shine enerjisi varsa bu Pennywise için bir ziyafet olurdu.
Bu nedenle Dick, Pennywise'ın inine kadar geldiğinde Pennywise onu büyük bir zevkle karşılayacak. Ek olarak Shining'de işlenen konular Welcome to Derry dizisinde işlenecek olursa ki büyük ihtimalle işlenecek, yine güzel bir hikaye bağlantısı kurabilirler. Zaten şunu düşünmek gerekiyor. Onca kişi arasında neden sadece belirli çocuklar Pennywise'ın yapabildiği şeyleri görüyor? Yani bunun gerçek sebebi Shining filminde bahsedilen özel psişik enerji olabilir mi? Bence olabilir. Çünkü bu enerjiye sahip olan kişiler içlerinde bir miktar kozmik enerji barındırıyor ve bu enerji Pennywise gibi varlıklar için diğerlerinden çok daha besleyici. Elbette bu videoda verdiğim bilgiler hikayeyi bilenler için basit ancak bilmeyenler için son derece karışık detaylardı. Ama önemli olan konu şu ki serinin tamamına bakıldığında Shining gerçekten önemli bir kavram. Ve buna sahip olan kişiler Pennywise gibilerin ilgisini her zaman çekecektir. Kasabada otuz tane çocuk varken Pennywise neden sadece on beş tanesini hedef alıyor? Diğer süslü püslü çocuklara neden musallat olmuyor? Bence bunun sebebi Pennywise'ın musallat olduğu çocukların bu özel enerjiye ve yeteneklere sahip olması. Çünkü Pennywise genelde garip ve diğerlerinden farklı olan kişilere hedef alıyor. Belki bu güce Danny kadar yoğun şekilde sahip değiller ama Pennywise'ın ilgisini çekmeyi başarıyorlar. Bence üç sezonluk bir dizide mutlaka bu konulara değinecekleri için benim sizlere önceden bilgilendirme yapmam gerekiyordu. Bakalım haftaya yayınlanacak olan bölümde başka daha neler göreceğiz. Evet dostlar, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
What's the matter? Seeing things?